Çiftlik TV kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet, hava parçalı bulutlu ama yine de ılık bir hava var. Tavuklarımız gezinirken, hava alırken biz de bir video çekelim. Evet arkadaşlar, bugünkü video konumuz besane ölçüleri. Yani en azından bizim beshanenin ölçülerini paylaşmak istiyorum. Çünkü yorumlarda soran abilerimiz, kardeşlerimiz oluyor. Yani yorumdan cevap vermek, ayrıntılı olarak cevap vermek biraz zor olabiliyor. O yüzden bir video çekmek istedim. Hem takipçi arkadaşlarımızı bilgilendirmek adına hem de yeni gelecek olan izleyicilerimiz de belki akıllarında soru işareti varsa buradan bir cevap bulabilirler. Evet arkadaşlar, öncelikle burası 400 metrekare. Ayrıntılı olarak ölçüleri vereceğim ama şu an genel olarak 400 metrekare bir alana sahip hayvanlarımızın durduğu yer bir zamanlar. Yarısı saclı örtülü, yarısı da gördüğünüz gibi açık alan. Hayvanlar istediği zaman güneşlenip istediği zaman gidip kuru yerde yatıp yemlerini yiyebiliyorlar. Şimdi öncelikle suluktan başlayalım. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz suluk, yani su hatılı dökme beton. Dökme betonu tavsiye ederim çünkü pirket ya da tuğla olduğunda hayvanlar kırabiliyor. Bu şekilde bir su hatılı yapabilirsiniz. Su hatılı yaparken muhakkak dibinde, bakın arkadaşlar şurada bir giderimiz var. Hatta kapağı vardı, kuşlar da onu götürmüş. İçinde su olmayınca saksan dediğimiz bir kuş götürebiliyor. Oradan bir gider yaparsanız suyu boşaltma, temizleme daha kolay oluyor. Çünkü ister istemez ağaçtan dökülen yapraklar olabiliyor. Bir de hayvanlar yemden sonra suya koştukları için ister istemez ağızlarındaki o artıkları da suya bırakıyorlar. Muhakkak bir giderimiz olsun. Betondan yapmanızı tavsiye ederim. Bu suluğumuzun ölçüsü, uzunluğu 5 metre arkadaşlar. İçten içe 5 metre, içten içe eni de 60 santim, yükseklikte 40 santim. Yaklaşık olarak 1200 litre, yani 1 ton 200 kilogram civarında su alıyor. Şimdi suluğu yaparken de hangi hayvancılığı yapacaksak ona uygun suluğu da belirlememiz lazım. Yani şimdi burası 23 başlık bir besane. Bu suluk İnek baktığımız zamanlarda tek dolumda yetmiyor. Yani günde 2 defa doldurmamız gerekiyor. Çünkü inek süt verdiği için biraz daha fazla su içiyor. O yüzden 2 defa doldurmamız gerekiyor. Ama düve baktığım zamanlarda, yani kuru yozmal baktığım zamanlarda tek dolum, bir defa doldurmam bütün gün boyunca onlara yetiyor. Önlerinde temiz su bulunabiliyor, kolay erişebilecekleri. Şu şekilde demir yapın üstüne. Çünkü hayvanlar suya geldiklerinde yemden sonra su yarışına giriyorlar. Birbirlerini itebiliyorlar. Yani hoplamalar, zıplamalar, atlamalar olabiliyor. O yüzden ön ayaklarıyla suluğun içerisine girmesinler diye muhakkak böyle bir demir profil ekleyin, önlem alın. Faydasını görürsünüz. Ayrıca suluk yaparken şimdi burada beton kullandık. Yalnız şu an yapacak olsam bunun altını biraz daha toprağın altına betonu uzatırdım. Yani suluk yaparken buna dikkat edin. Çünkü bakın toprağı aşındırdı hayvanlar. Su içerken ister istemez ayaklarıyla şu diplere vuruyorlar ve gördüğünüz gibi toprak neredeyse bir 10-15 santim içe doğru aşınmış durumda. Bu da ilerleyen zamanda suluğun zarar görmesine sebep olabilir, çatlamalar olabilir. Yani bunu önlemek için biraz daha derine beton atarsanız faydasını görürsünüz. Bu da bir önlem. Şimdi beshanemiz bu tarafı duvarla çevrili. Hatta beshanemiz 2 dönüm üzerine kurulu ve tamamı duvarla çevrili. Bizim hayvanlarımızın durduğu yerde 2 metrelik bir duvar var. Yani şu duvarımız yükseklik 2 metre. Bu taraftaki cephe 20 metre arkadaşlar. 20 metrelik bir cephe var burada. Hayvanlarımızın yem yediği şu kısımda ise yine 20 metrelik bir uzunluk var. Yani 20'ye 20. Yaklaşık olarak kare bir besane. Şimdi burada 23 baş hayvanımız vardı. Yani en fazla 23 baş hayvan bakabiliyoruz. Neden? Daha fazla bakılabilir mi? Evet, bakılabilir. Biraz daha kilit sistemi yan tarafa doğru, şu kaşaya doğru uzatırsak bakılabilir. Alan 20'den fazla hayvan bakmaya müsait. Ancak neden 23 baş? Çünkü bakın burada kilit sistemimiz var. Bu kilit 23 tane.
Kilit yapılmadan büyükbaş bakılabilir mi? Evet, bakılabilir. Ancak kilidin çok faydası var arkadaşlar. Burada 70 santim bir ölçü kullanıldı. Yani bir hayvanın gireceği yer 70 santim. İşte yandaki boşluklarla bu 80-85 santime kadar çıkabiliyor. Hayvanları şimdi küçük hayvan, büyük hayvan katabiliyorsunuz. O yüzden şöyle ayarlanabilir. Bu buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi iki kademe. Küçük başlı bir hayvan girerse, zayıf bir hayvan girerse kilitte durabilmesi için bir daraltma yapabiliyorsunuz. Bunlar da önemli. Dedim 75-80 santim hayvanın gireceği yer 23 başta yaklaşık olarak 18 metre yapıyor arkadaşlar. Bu bölümün de uzunluğu 20 metreydi. Orada bir kapımız var. Süt makinelerini koyduğumuz kapı. Bir de burada böyle bir metrelik bir boşluk var. Bununla birlikte 20 metreyi buluyor. 400 metrekare alana sahip. Şimdi arkadaşlar burada yarısı sacla örtülü. Yalnız sacla örterken de ilk etapta şu gördüğünüz parça yapıldı. Burası duvardan uzunluğu 4 metre. Üzerini sacla örtmesek olur mu? Evet olur. Ancak hayvanlar yem yerken yemin ıslanmaması için süt yapacak olursanız, yani süt hayvancılığı yapacaksanız siz hayvanı sağarken ıslanmamak için sacla örtülmeli. Hayvan çok fazla rahatsız olmaz ama iş kolaylaşması açısından sacla örtülmesi gerekiyor. Hatta sonrasında bakın biraz daha ekleme yaparak yarı yarıya kapatıldı. Duvardan buranın uzunluğu da 11 metre arkadaşlar. 11 metre duvardan burası. İlk yerimiz 4 metreydi. O şekilde uzatarak yarısını neredeyse hayvanların bulunduğu yerin yarısını sacla örtmüş olduk. Buranın yüksekliği, yani ilk sacın yüksekliği, hayvanların yem yediği yerin yüksekliği 2,5 metre. Burası da 3.20, 3-3,5 metre arasında yapılabilir. Biraz yağmur suyunu tahliye etmek için eğim vermek gerekiyor. Bunun dışında yem atılına bakalım. Arkadaşlar şimdi bu yemliğimiz, yem atılımız, bu da dökme beton. Bunun da içten içe eni 60 santim, derinlik 40 santim kadar var. Hayvanlar rahatça burada yemini yiyebiliyor. Şimdi şu karşıdaki duvarı bazı işletmeler yapmıyor. Yapılmaz mı?
Tabii bunlar isteğe bağlı. Yani kullandıkça faydasını görüyorsunuz. Eğer şu karşıki duvarı yapmazsak, yani yem hatılının karşısındaki dikmeyi çıkmazsak hayvanlar ağzıyla yemi dağıtabiliyor. Bu sefer bir seferde gelip o dağıttıkları yemi önlerini süpürmek gerekiyor. Bunu ortadan kaldırmak için ya da daha aza indirmek için karşıdaki duvarı yaparsanız yemlikte dağıtmanın önüne geçersiniz. Yerimiz yani şu bölüm sacın olduğu yer beton. Sıyırmayı yani temizlemeyi kolaylaştırmak adına beton olması şart arkadaşlar. Çünkü toprak zeminde temizlemek biraz zor oluyor. Hele ki süt üretimi yapıyorsanız her gün sıyırmanız gerekiyor altını. Her gün temizlemek gerekiyor. Çünkü süt makinesini taşımak zorlaşıyor. Kayıp düşebilirsiniz. O yüzden her gün temizlemek şart. Süt hayvancılığı yapıyorsak ama ben düve yaptığım zamanlarda hiç temizlemedim arkadaşlar. Burası bakın 4 yıl boyunca hiç temizlenmedi. Yaklaşık olarak 15-20 santim yükseldi. Yani bazen yorumlarda gübreyi nasıl uzaklaştırıyorsunuz, gübre kontrolünü nasıl yapıyorsunuz diye soran arkadaşlar olabiliyor. Burası 4 yıl boyunca temizlenmedi. Yani gübreyi uzaklaştırmadık. Hayvanlar daha önceki videolarda bakarsanız üzerleri pırıl pırıl, kupkuru bir zemin var. Hayvan olduğunda da bu böyleydi. Hava sirkülasyonu ve hayvanların gezinme alanı bunda önemli arkadaşlar. Yani hayvanlara daha fazla gezinecek alan bırakırsanız, havadar bir ortam yaratırsanız altları kuru oluyor. Bir de düve dediğim gibi daha az su içtiği için daha az kirletiyor, daha az ıslatıyor yeri. Ama inekte bunu söyleyemem. İnek biraz daha su tüketimi fazla olduğu için daha fazla dış yem de aynı şekilde tüketim fazla. Daha fazla dışkılayıp idrar bırakabiliyor. O yüzden kirletmesi daha fazla oluyor. Evet arkadaşlar, kapalı alanımız 20 metre, eninde 11 metre, genişliğinde yaklaşık olarak 200 metre civarında bir alana sahip. Açık alanımız da 200 metre civarında bir alana sahip. Bu şekilde hayvanlar istediği zaman güneşlenebiliyor, istediği zaman kuruda, gölgede yatabiliyor. Bunun dışında bu gübre kontrolünde hiç altını sıyırmazsak düve ya da dana bakımında olur mu? Evet olur. Ancak şu gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bakın burada bir kaşağımız var. Beshanede kaşağı da şart arkadaşlar. Bu kaşağı Hayvanın stresini alması konusunda ve verim arttırmada gerçekten önemli. Hayvan ne kadar rahat hissederse kendini o kadar verime yatıyor. Şimdi ne gibi olumsuzluğu var gübreyi sıyırmazsak? Arkadaşlar taban yükseliyor. Taban yükselince hayvan da haliyle yükseliyor ve kablolara erişebiliyor kolaylıkla. Kabloları kemirebiliyor arkadaşlar. Ve Allah korusun başımıza gelmedi ama gelebilirdi de. Kemirme sonucunda elektrik çarpması meydana gelebilir. O yüzden bu da bir risk. En azından böyle kabloların olduğu alanları sıyırırsak, yani hiç yapamıyorsak en azından böyle alanları sıyırırsak bu riski de ortadan kaldırmış oluruz. Yem yedikleri yerin beton olmasında fayda yine şu. Yem atılımında olduğu gibi hayvanlar burada yem yerken kilide yükleniyor. İster istemez burada bakın ayaklarıyla toprağı deşebiliyorlar. O yüzden burada çukurların oluşmaması için yani girintili, çıkıntılı, irili ufaklı yerlerin olmaması için dümdüz olmasını istiyorsak beton yapalım altını. Ha, bu kilit taşı da olabilir. Bazı beshanelerde var. Gerçekten kilit taşı da güzel bir uygulama. Hem idrarın sızması için, çabuk kuruması için kilit taşı da güzel. Beton ya da kilit taşı yani parke taşı kullanılabilir. Evet, şu alanımız arkadaş şu an gübre var ama 1.30 1.40 civarında profil. Yani kenarını 1.40, tabii bir de toprağın altına giriyor. 1.60 1.70 yapıp toprağın altına gömer beton atarsanız hayvanlar kolay kolay kıramıyor. Tabii sağlam yapmaya çalışın çünkü gerçekten içinde hayvan varken sonradan tamir etmek zor. Yani şu kilit yapılmadan da hayvancılık yapılabilir. Ama ola ki süt hayvancılığına dönmek istediniz. Kilit yapmak gerekti. Hayvan içindeyken, yani burası malzemeyle doluyken, yem, saman, şu bu varken burada işlem yapmak, demir kesmek, kaynak yapmak bir hayli zorlaşacak. O yüzden ileri düşünerek plan yapmaya çalışın. Yani şu an düve bakacağım ama sonradan acaba süt hayvancılığı yapabilir miyim? Ben önlemimi en baştan almaya çalışayım gibi düşünürsek daha sağlıklı olur.
400 metrekare alanda yarısı açık yarısı sacla örtülü. Sacın yüksekliği burada 3,20. Şu küçük alanda 2,5 metre. 23 kilit var. Yaklaşık her hayvan içinde 80 santim ayrılmış durumda. Bir tavsiyem daha, yem yerinin arkasını, yani yem yolunu şurayı yine ileriye düşünerek biraz daha geniş yaparsanız sizin açınızdan daha iyi olur. Çünkü ileride hayvan sayınızı arttırırsınız. İş gücünü azaltmak için yem karma makinesiyle de burada yem vermek isteyebilirsiniz. O yüzden ne kadar geniş olursa sizin için daha iyi olur. Böyle dar olduğu zaman yem karma makinesi girmesi mümkün olmuyor. Muhtemelen ya çuvallara dolduracaksınız ya da el arabasıyla dökmeniz gerekiyor. Bu da bir dezavantaj. Yani bu şekilde arkadaşlar. Yani hayvancılık yapacak arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Yani şöyle öncelikle hangi hayvancılığı yapmaya karar vermek lazım. Hayvancılığın önünü görmek lazım. Yem ucuza mal etmek gerekiyor. Hayvancılık yapmak için yemi ucuza mal etmek gerekiyor. Küspe olsun, sılaj olsun, arpa olsun. Bunları ne kadar ucuza mal edersek o karlılığımız o kadar artar. Bir de sevmek gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdi buraya geldiğinizde tamam hayvancılık yapalım. Koyduk hayvanı. Baktık bir gün iki gün sıkılmamak lazım bu işten. Hemen pes edecek, sıkılacak bir yapıya sahipsek hiç girmeyelim. Çünkü hayvanları birden elimizden çıkarması zor olabiliyor. Bunların hastalığı oluyor. Sizin düğününüz oluyor, bayramınız oluyor, cenazeniz oluyor. Kendiniz hasta olabiliyorsunuz. Muhakkak bir B planınızın olması lazım. Ben hobi olarak yapıyordum. Yani sevdiğim için ek iş olarak yapıyordum. Asıl işim bu değil tabii. Bir ara verdim. Tabii yarın istesem gene başlarım. Yine Allah nasip eder. Bu şekilde dilim döndüğünce bildiklerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Yani aklımızdaki soru işaretlerine cevap olmuşumdur. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.